Milletini ve devletini yükseltmek milliyetçilikse devlet kuran Atatürk milliyetçidir. Devleti koruyan Sayın Devlet Bahçeli milliyetçidir. Ve devleti şahlandıran Sayın Recep Tayyip Erdoğan milliyetçidir. Ve emperyalizmle mücadele Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ruhudur.
Bu çatının altında bu meclis neler gördü ya? Ne konuşmalara tanık oldu. Gelirsin 2 yıl evvel başka hikayeler anlatırsın. 2 yıl sonra döner başkalarıyla beraber el ele tutuşup oranın hikayesini anlatırsın. Ama oradan da alkış alırsın. Dolayısıyla mesele konuşmacı da değil. Konuşmacı ne yapmak istediğini, nereye ulaşmak istediğini biliyor. Mesele sizde. Onun eski konuşmalarını da biliyoruz, şimdiki konuşmalarını da biliyoruz. Sonra değişir başka konuşmalar. Siz alkışlamaya devam edin.
Son olarak şahsı adına İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi. Buyurun. Kim? Sonra versem olur mu? Kürsüye çağırdım artık. Görmedim, çok geç bastınız herhalde. Fark etmedim.
Teşekkürler Sayın Başkan. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin kuşatılmışlığı değerli milletvekilleri ortada. Bugün birlik vaktidir. Bu bağlamda terörsüz Türkiye nedir? Devletimizin acziyeti değil, kadife eldiveni. Milletimizin tavizi değil, özgüveni. Müzakere veya mütareke değil, ülkemizin geleceği için yeni bir başlangıç, yani sübhaneke. Marjinalleşme değil, merkezileşme. Bölünme değil, birleşme. Türk, Kürt, Arap, Zaza hep birlikte çelik çekirdeğe dönme. Terör koridorunu paramparça etme. Demokrasiyi, milli devleti güçlendirme. Alver asla yok. Ateşkes falan değil. Terörsüz Türkiye silahları gömme ve iç cepheyi güçlendirmedir. Terörsüz Türkiye budur. Terörsüz Türkiye tavizin değil, zaferin adıdır. Terörsüz Türkiye başta şehit ve gazilerimizin zaferidir. Neden şehit oldular? Neden gazi oldular? Neden feda oldular? Terör bitsin, huzur gelsin diye. İşte onlar başardılar. İşte Türk bayrağı yerinde, düşürmediler. Toprak yerinde, böldürmediler. Devlet yerinde, ezdirmediler. Millet yerinde, çiğnetmediler. Şehitlerimizin ruhları şad olsun, Allah gazilerimizden razı olsun. Terörsüz Türkiye, teröristleri süpürüp atan kahraman ordumuzun zaferidir. Terörsüz Türkiye, safını bayraktan, vatandan, kardeşlikten yana seçen herkesin zaferidir. Terörsüz Türkiye, savunma sanayimizin kahramanlarının da başarısıdır. Yıl 2002, savunma sanayisinde 62 proje vardı. Yıl 2025, şimdi 1132 proje var. Yıl 2004, Türkiye Fransa liderliğindeki 6 Avrupa ülkesinin SİHA projesine başvurdu, reddedildi. Yıl 2025, Türkiye dünya SİHA pazarının %68'ini ele geçirdi. İşte Türkiye yüzyılı budur.
Biz terörsüz Türkiye diyoruz ve bazı eleştirileri baş tacı ediyoruz. Ama bazı kendini bilmezler bize milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Ya Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli yüzünüze üflese milliyetçiliğiniz tavan yapar. Haddinizi yerinizi bilin. Milliyetçi arıyorsanız ben size tarif edeyim. Milliyetçi arıyorsanız ben size tarif edeyim. PKK'yı feshettirdi. FETÖ'nün inlerine girdi, onları bitirdi. Askeri vesayeti bitirdi. Başörtüsü zulmünü bitirdi. Halka tepeden bakan monşerler devrini bitirdi. 3 aylık hükümetleri bitirdi. Başta Kürtlere her türlü etnik ayrımcılığı bitirdi. Karabağ'da işgali bitirdi. Mavi vatanda tavizi bitirdi. Savunma sanayinde bağımlılığı bitirdi. Kaan'ı göklere çıkardı. Bayraktarı TCG Anadolu'ya indirdi. Türk'ün hayali Türk Devletleri Teşkilatı'nı gerçekleştirdi. Müslümanın hayali Ayasofya'da ibadet ettirdi. Terör koridorunu paramparça etti. Türkiye yüzyılını inşa etti. Filistin davasında insanlık cephesinin ölüm sessizliğini bitirdi. Ve Türkiye yüzyılının kilometre taşlarını döşedi. İşte milleti için çalışma, işte milliyetçilik budur. Milletini ve devletini yükseltmek milliyetçilikse devlet kuran Atatürk milliyetçidir. Devleti koruyan Sayın Devlet Bahçeli milliyetçidir. Ve devleti şahlandıran Sayın Recep Tayyip Erdoğan milliyetçidir. Ve emperyalizmle mücadele Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ruhudur ve en büyük milliyetçiliktir. Açık ve net konuşalım, dürüst olalım. Mavi gözlü adamın emperyalizme karşı mücadelesini bugün uzun adam devam ettiriyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan devam ettiriyor. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en caydırıcı silahı şu an Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere sahip olmasıdır. Terörsüz Türkiye için bu nedenle gövdesini taşın altına koyan bilge lider Sayın Devlet Bahçeli ve dünyanın en kıdemli lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tereddütsüz yanlarında olacağız. Soykırımcı Siyonist çetenin bölgemizde ameliyat çabalarına karşı iç cephemizi sağlam tutacağız. Türkler ve Kürtler beraber yeniden Nusret mayın gemisi olup düşmanı Çanakkale'den geçirmeyeceğiz. Bandırma vapuruna binip hırçın dalgalarla mücadele edeceğiz. Yine beraber omuz omuza emperyalizme karşı Kocatepe'de mevziye gireceğiz. Bu nedenle Cumhuriyetimiz ilelebet payidar olsun. Birliğimiz daim olsun. Devletimiz var olsun. Mazlum milletlere selam olsun. Hatıralarımızı unutmadan hayallerimize koşacağız diyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Günaydın buyurun.
Bu topraklarda, bu mermer duvarlarda, bu çatının altında bu meclis neler gördü ya? Ne konuşmalara tanık oldu. Gelirsin 2 yıl evvel başka hikayeler anlatırsın. 2 yıl sonra döner başkalarıyla beraber el ele tutuşup oranın hikayesini anlatırsın. Ama oradan da alkış alırsın. Dolayısıyla mesele konuşmacı da değil. Konuşmacı ne yapmak istediğini, nereye ulaşmak istediğini biliyor. Mesele sizde. Onun eski konuşmalarını da biliyoruz, şimdiki konuşmalarını da biliyoruz. Sonra değişir başka konuşmalar. Siz alkışlamaya devam edin. Siz devam edin. Gelelim buraya. Bu topraklar dedim ya, bu meclis ve bu çatı çok şeyler gördü. Burada size İsrail'le ticaret aylar boyunca ticaret yapılmıyor, yalan söylüyorsunuz dediniz bize. Sonra Mayıs ayında mecburen utanıp yasakladınız. Arkasından hepsini yasaklamadığınız anlaşıldı. Döndünüz bir hafta sonra tamamını yasakladım dediniz. Ve hepsini bizi yalancılıkla suçlayarak ve yalan söyleyerek yaptınız. İşte budur sizin başarınız. Bunu söyleyelim. Ha gelelim. Bütün bunların tamamını hepsini yapmışsın. Netanyahu bir piyondur. Netanyahu'nun arkasında Trump olmasa ne Suriye'ye bomba atabilir, ne Gazze'de 50 bin masum sivili öldürebilir, ne de İran'a o bombalarla gidebilir. Onun arkasındaki adam Trump'tır. Peki Trump sizin için kimdir? Trump sizin için dostunuz Trump'tır. Bu kadar basit. Dolayısıyla yalancı pehlivanlar gibi ortalıkta dolaşmayın. Gerçek